Sizleri yukardanbak.com için Sapanca'da nefis manzaralı ve benzersiz mimarisiyle şahane bir bungalova getirdim. Beraber gezelim. Öncelikle bu güzel manzarayı göstermek istiyorum. Hemen vadiden Sapanca Gölü'nü izleyebiliyorsunuz. Sıcak havuzumuz burada. Öncelikle kapalı mekanları anlatacağım size. Şuradan başlayalım. Sonrasında bahçeyi de geziyor olacağız. Bakın burası yaşam alanı, salonunuz. Nefis manzara yine burada. Şömineniz burada. Geniş ferah koltuklarınız burada. TV'niz karşıda. Mutfağınız burada. Her şey var dolaplarda. Bir şeyler içmeniz için, bir şeyler yemeniz için gerekli araç gereçlerin hepsi var. Türk kahvesi için, çay için makineler. Bakın hemen burada lavabonuz. Yine bu kapalı alanda masa sandalyeniz var. Buzdolabı burada. Ve bu merdivenler de bizi odalara götürecek. İlk odamız burada sağda. Şöyle tavanını da göstermek istiyorum. Hakikaten nefis bir mimarisi var. Bakın bu yatakta sabah uyandığınızda şöyle bir manzaraya uyanıyorsunuz. Karşıda Sapanca Gölü, vadinin arasından nefis bir manzarayla güne merhaba diyorsunuz. Bu odanın banyosu burada, lavabosu burada. Pırıl pırıl tertemiz bu arada, mis gibi de kokuyor odalar. Havlularınız, çarşaflarınız ve bir sürpriz. Jacuzzi'niz burada. Jacuzzi'de keyif yaparken bu nefis manzara da yine burada size eşlik etmeye devam ediyor. Ve sırada ikinci oda, oraya doğru ilerleyelim. Yine bu manzarada kahveniz, bitki çaylarınız da burada kullanımınız için hazır. Evet, bu merdivenler de bizi ikinci odaya götürdü. Bakar mısınız ne kadar şık dizayn edilmiş. Yine uyanıyorsunuz ve full cam. Bayıldım bu cama. Yine nefis manzara. Yine burada da klima var. Bu odada kalan misafirler de evet, buradaki lavabo ve banyoyu kullanabilir. Ve bir sürprizim daha var. Bu odada kalan misafirlerin de bakın böyle romantik ve hoş bir ortamda bu manzara eşliğinde jacuzzi keyfini çıkaracağı alan da burası.
Bitmedi. Sırada dış alanlar. Evet, iki oda var burada. Çift kişilik. Salondaki L koltuk açılabiliyor. İki tane de ek yatakla beraber toplamda 8 misafir burada rahatlıkla kalabilir. Yani şu L koltuk açılıyor. 2 kişi burada. Bir yatak odasında 2 kişi. Diğer yatak odasında 2 kişi. Ve ek yataklarda eklendiğinde toplam 8 kişi rahatlıkla burada kalabilir. Ve karşıda hemen bir kamelya. Tabii ki Sapanca'ya geldiğinizde o mangal yanacak. Barbekünüz hemen burada. Ve şömine keyfi de burada sizleri bekliyor. Yine bir oturma grubunuz. Ve tabii ki buradayken de size bu nefis manzara eşlik ediyor. Bakın burada da benim çok sevdiğim bir köşe var. Burada kahvenizi içerken şahane manzarada sizlerle yine burada da beraber şu vadiden hakikaten çok keyifli gölü izlemek. Sıcak havuzunuz burada. Yani soğuk mevsimde geldiğinizde dahi rahatlıkla bu tesiste bu güzel havuzun tadını çıkarabilirsiniz. Şezlonglarınız burada. Yine oturma grubunuz var bu alanda da. Yani kısaca bu tesisin bu güzelliğini yaşayabileceğiniz birçok alanda sizler için oluşturulmuş. Evet, bu keyifli tesisten bu kadardı.